Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün size Bekir Develi'nin Allah Cümlemizi Korusun kitabından Ahlak başlığı altında bir bölümü okuyacağım. Altını çizdiğim, hoşuma giden bir bölüm arkadaşlar. Sizler, sizlerle de paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar Bekir Develi ahlak başlığı altında şunları yazmış. İnsanların tutum ve davranışlarının estetik hale getirilmiş ve terbiye edilmiş halidir ahlak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyuruyor ve Müslümanım diyen herkes için ideal ölçüyü işaret ediyor. Yani bizzat kendisini. Acizane anladığım şu ki, Efendimiz'e ne kadar benzersek ahlakımızı o kadar kemale erdireceğiz. Efendimizin ahlakına dair birçoğumuz çokça şey okumuş ve dinlemişizdir. Hiç kimseyi azarlamadığını, kimseye bağırmadığını, hiç kimseyi incitecek bir söz söylemediğini kıssalardan sık sık dinleriz. Konuşurken işaret parmağı ile tehditvari bir harekette bile bulunmamıştır mesela. Efendimizin aleyhissalatü vesselam peygamberliğinden önce bile o zamanın Mekke'sindeki lakabı El-Emin'di. Yani güvenilir. O kendisinden her konuda emin olunan, özüne ve sözüne güvenilendi. Peygamberliğini ilan ettikten sonra dahi Efendimizin peygamberliğini inkar edenlerin ve onu Mekke'den sürmek, hatta öldürmek isteyenlerin bazısının parası ve altını hala onda emanetti. Herkes Efendimiz'e, herkes Efendimiz'e böylesine güven duyuyordu. Din ahlaktır ve en güzel ahlaktan haberimiz yoksa ne yazık ki dinden nasibimiz de o nispette azalır. Şehadet etmek insanı İslam dairesine sokar ve biz şehadet edenlere Müslüman deriz. Evet. Ama sonrası gerçekten emek ve çaba isteyen zorlu bir süreçtir. Sadece dilin şehadet getirip Müslüman olması yetmez. Üslubumuzun da, ticaretimizin de, insanlarla olan münasebetimizin de, trafikte araba kullanırkenki tavrımızın da, makamı ve yetkiyi kullanma biçimimizin de, hasılı tüm varlığımızın da şehadet edip Müslüman olması gerekmez mi? Belki de toplum olarak yaşadığımız bu ahlaki, ahlaki çöküşün en temel nedeni budur.
Örneğimizi yani Peygamber Efendimiz'i örnek almamak, onu tanımamak. Bugün en temel sorunumuz ahlak sorunudur. Trafik sorunumuz yok, ahlak sorunumuz var bizim. Aile sorunumuz yok, ahlak sorunumuz var. Geçim sorunumuz yok, ahlak sorunumuz var. Yalnızlık sorunumuz yok, ahlak sorunumuz var. Din sorunumuz yok. Çünkü Allah dinini tamamladı ve Efendimiz de en güzel şekilde onu tebliğ etti. Ama bizim derin bir ahlak sorunumuz var. Trafikte sıra bekleyen araçların en önüne geçmeye çalışmak bir trafik sorunu değil, ahlak sorunudur. Ambulansın peşine takılarak aradan sıyrılmaya çalışmak bir ahlak sorunudur. Hayvanlara kötü muamele etmek, deliler gibi israf edip geçim sıkıntısına düşmek bir ahlak sorunudur. Bir ahlak seferberliği lazım bize, hem de acilen, diyor Bekir Develi, Allah cümlemizi korusun kitabında. Bu kitabı okumanızı tavsiye ederim, tavsiye ederim arkadaşlar. Bekir Develi güzel konulara değinmiş. Ee, okumanızda fayda var diye düşünüyorum. Kalın sağlıcakla.